Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda, bu dersimizde sizde öncelikle 153 ticari maldan kayıtlarından devam ediyorum. 153 ticari mal alışları, yani 153 ticari malın alt hesaplarında 153.01 ticari mal alışları, 153.02 ticari mal alış giderleri, 153.03 ticari mal alış iskontoları, 153.04 ticari mal alış iadeleri var. Şimdi bu videomuzda size 153.01 ticari mal, özür dilerim, 153.02 ticari mal alış giderleri. Neydi alış giderleri? Biz örneğin İstanbul'dan mal alıyoruz. Toptancımız İstanbul'da. İstanbul'da mal alırken siparişimizi verirken hem ürünün siparişini veriyoruz. Atıyorum ürünün tanesini 1 liradan aldığımızı düşünün. Biz bir tır dolusu mal alıyoruz. O malın İstanbul'dan Ankara'ya bizim depomuza gelebilmesi için lojistik firmasıyla anlaşma yapıyoruz. Tıra yükleniyor ürünler ve bizim depomuza Ankara'ya geliyor. Şimdi biz ürünü 1 TL'ye aldık. Ama ürünün bize maliyeti 1 değil. O ürünün maliyetine bir de ne ekleyeceğiz? Aldığımız malla ilgili yapmış olduğumuz gideri ekleyeceğiz. Yani İstanbul'dan ürün çıkarken evet 1 liraydı ama Ankara'ya depomuza geldiği zaman ürünün fiyatı 1 lira değil, onun üzerine bir de lojistik firmasına verdiğimiz ürünün birim maliyetini bulacağız. Giderini bulacağız. Onun malın maliyetini ekleyeceğiz. Onu da o yüzden 153.02'de gösteriyoruz. Hemen örneğimize bakıyoruz. Birinci örneğimiz işletme mal alıyor 5000 artı 118 KDV ile. Almış olduğu mal ile ilgili olarak 200 artı %18 TL ile de taşıma yani nakliye gideri yapıyor. Bedelini de biz nakit olarak ödüyoruz. Hemen zirveye geliyorum. Zirveyi açtım. A firmasına giriş yaptım. Hemen genel muhasebeye giriyorum. Enter'lıyorum. Hemen önce alış kaydımı yapıyorum. Değil mi? İlk önce 5000 artı 118 KDV alış kaydı var. Evet. Alış kaydımı yazdım. Enter'ladım. Hemen mal alış yazdım. Malın bedeli 5000 liraydı. KDV'si %18'di. Hariçti. Bakıyorum alt taraf hariç. Evet. Sonra F9. F9 tuşuna basıyorum. KDV'mi ayırdı. Hemen arkasından bir de ne vardı arkadaşlar? 200 artı, soruma tekrar bakalım. 200 artı %18 TL de nakliye firmasına, lojistik firmasına ödeme yapıyorum. Onu da aynı kayıtta gösterebiliyorum. Hemen bir alt satıra indim. 153.02 alış gideri dedim. 200 TL'ydi. Bir de bunun KDV'si artı hariç olarak hesaplayacağım. Artı %18 olduğuna göre F9 tuşuna basıyorum. 36 TL'de onun KDV'sini hesapladı. Şu an ben alış ve giderimi yaptım. Şimdi bunun bir bedeli var. Bunun bedelini ödeyeceğim. Şu an toplam benim bana ürünün maliyeti, almış olduğum toplam ürünün maliyeti KDV'leriyle beraber 6136 TL. Şimdi bunun bedelini ödeyeceğim. Bedelini öderken de ne demiştik? Muhasebede borç ve alacak kayıtları birbirine eşit olmak zorunda. Şu an borç toplamı 6136 ise Para nereden çıkıyor arkadaşlar? Nakit dediğime göre 100 kasadan çıkıyor. TL kasadan çıkıyor. Hangi tuşa basacağım bakiye eşitlemek için? Evet. F7 dediğinizi duyuyorum. F7'ye basıyorum. Bakın 6136 TL borç ve alacak birbirine eşitledik. Hemen burada şunu hatırlatayım. Almış olduğunuz malla ilgili olarak daha önce alış kayıtlarını göstermiştim. Nakit alabiliriz. Bankadan havale EFT, senet, çek gibi durumlar, şekillerde de mal alış kaydı yapabilirim. Ben burada sadece şu anki örneğimde alış ve giderlerimi nakit olarak ödedim. Bunu F2 ile kaydediyorum. Kaydet diyorum. Fişimi kaydettim. Hemen diğer soruya geldim. Diğer soruda işletme yine mal alıyor. 6000 artı %18 KDV ile ve bu sefer almış olduğu malla ilgili olarak 300 artı %18 KDV ile taşıma nakliye gideri yapıyor. Bedelini veresiye olarak daha sonra ödeyeceğiz. Veresiye. Malı alıyoruz ve veresiye. Kimden mal alıyoruz onu hatırlayın arkadaşlar. Önce hemen 153 yazıyorum. Mal alış kaydı diyorum. Enter'lıyorum. Mal alış diyorum. Malın bedeli 6000 liraydı. KDV'si %18 olduğuna göre F9 diyorum. Hemen arkasından bir de nakliye gideri diyorum. Alış gideri benim için. Onun bedeli de 300 artı %18 KDV. KDV'sini hesaplıyorum. F9'la malın bedeli veresiye ödenecek. Daha sonra ödenecek. Ben malı kimden almıştım? 320 satıcılar hesabından daha önce tanımlamıştım. Satıcılar hesabına geliyorum ve F7 tuşuna basmam benim için yeterliydi. Kaydediyorum. Evet arkadaşlar, bugün burada neyi öğrendik? 153.02 nolu hesabı öğrendik. Bizim için alış gideriymiş.